Ben bir baliniyim. Uçsuz bucaksız okyanusta yaşarım. Evim olan okyanus çok büyüktür ve tuzlu suyla doludur. Ben çok ağırım. Ağırlığım karada yaşayan en büyük hayvan olan fillerden bile fazladır. Kril adı verilen küçücük deniz canlılarını yiyerek beslenirim. İhtiyacım olan suyu yediğim yiyeceklerden alırım. Okyanusun tuzlu suyunu içmem. Şarkı söylemekten hoşlanırım. Sesim okyanusun derinliklerinde çok uzaklara yayılır. Bazen suyun yüzeyine sıçrayıp oyunlar oynamayı severim. Nefes almak için su yüzeyine çıkarım. Başımın üzerindeki delikten havaya su püskürtürüm. Ailemle birlikte uzun yolculuklara çıkarım. Birlikte yüzmek çok güzeldir. Ben bir baliniyim ve bu benim hayatım. Okyanus benim mutlu yuvam.